Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Destroyer. Bugün Willow karakterini aldım ve elli bir K olacağım onunla. Oy oy. Son bir maç için video açıyorum. Siz canınızı sıkmak istemedim. Çünkü zaten düşük kupa, çok da yüksek değilim yani. beş yüz kupalardayım. Yani o yüzden hemen bir bitirelim. Üçüncü olalım. Bu arada ben Willow'u mainleyebilirim arkadaşlar. Çok güzel bir karakter ya. Net benim favorilerim arasına girer. Tamam, sen de iyisin kanka. Hasarı kesinlikle ani bir hasarı yok ama sürekli vura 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 rakibi böyle sinir ederek öldürüyor. <laughs> Toksik karakter de diyebiliriz aslında. Şöyle yapmam lazım. Burada ne var? Ne var orada ya? Nani varmış. Nani direkt şeye gidiyor yalnız. Biliyorsunuz e, Paskalya bayramına özel yumurtalar geldi oyuna. Ücretsiz ödüller veriyor. Güç puanıyla şey. Altın ama belli bir limiti var galiba. Bana çünkü bir kere bir verdi yani. O kadar toplamama rağmen. Garip. Burada adam var mı acaba? Ya arkadaşlar çok da kasmaya gerek yok ama yine de dikkatli olalım yani. Video uzamasın çok da fazla. Uzun videolar atmak da istemiyorum. Çünkü hem izlenmiyor. Normal izlenmemesi. Evet, altı kişi kaldı. beş kişi kaldı. Çok hızlı gidiyor maç. Sen öldün kanka artık ya. Bir zahmet öl artık. Heh, saldı o zaten. Bir kişi daha ölürse elli bir K'yım. elli bir bin kupayım yani. Evet. Yumurtaları da toplayalım. Hop. Ekran biraz kastı ama yine de fake attım. Bu ne abicim? Yani TikTok'tan da bildirimler geliyor. Hop. Sen şuraya gideceksin. Çok belli ettin kanka. Sen bana atlarsan görürsün ebenin körünü. <laughs> Çok iyi ya. İyi. Evet arkadaşlar, bu şekilde de birinci olaraktan elli bir bin kupa oluyorum. Bakın görüyorsunuz. Az veriyor. Bak diyor ki bugünlük tüm büyük ödülleri topladı. Belki ondan az veriyordur. Bayağıdır oynadım çünkü. Ve evet, elli bir bin dört kupa. Video kaç dakika olmuş? iki dakika olmuş. Hadi bunu bir yedi, beş yüz elli yapalım. O kadar da kısa olmasın video. <laughs> dört dakika beş dakika olsun yeter yani. Çok uzun oluyor. on dakika, sekiz, ne bileyim dokuz dakika. Uzun. Gerek yok o kadar uzun. Evet, bunun dibine girmeyeceğim. Normalde ben dibine girip ateş ediyorum hep karakterlerin ama bunun girersem büyük ihtimalle ölürüm. Şu an bile bile şey yapıyorum. Orayı açmayalım iyiydi. Tamam, o bul net gidecek oradan. Okey. Gelmedi, evet. Aferin. Akıllılık etti bul. Gelmedi ama orada bir tane de sen var. Sen aşağı şuradan bir sıkayım ben. Ultimin dolması lazım kardeşim. Üzgünüm. Üzgünüm.
Evet, videoda şarkı söylemeyeyim. Ama hayır. Buradan adam gelecek diye korktum arkadaşlar. Yoksa bula niye kafa atayım? Sam girirse sıkıntı olurdu benim için ama neyse ki adam öyle bir düşünce içerisinde değil. İyi, iyi güzel. Hala dokuz kişinin olmasına mı şey yapayım yoksa tutturamamama mı şaşırayım? Ben gerçi tutturuyorum, o kadar da kötü değilim ama adam dümdüz koşuyor. Bir zahmet tutturayım yani. Şuna bak. Dümdüz ko- Allah! Ha, ne oluyor? Korktum. Hmm. E E Bibi. Hayır Bibi gelme. Bibi şaka yaptım ya. Bibi şaka <laughs> yaptım. Adama bak. Adam manyak psikopat gibi geliyor. Gelme. Bibi orada olduğunu biliyorum kanka senin. Niye öyle bir şey yapıyorsun ki anlamadım. Ay Allah'ım ya Rabbim ya. Aa, tutturamadım. Ya sen bir... Aa, aa kaçırdığıma bak. Hayır, Allah kahretsin. <laughs> Neyse en azından. Evet. beş yüz elli vlog oldu. Sıralamayı da göstereyim ama sıralamada hayatta yokumdur. Ay bir dakika, savaş günlüğüne girdim yanlışlıkla. Çok kasıyor ya. Buraya girince çok kasıyor. Evet, sıralamaya girmem için ay evet dokuz yüz on dokuz. Çok iyi bir sıralama bence. Evet, gayet iyi. Sıralamaya girmek için yedi yüz otuz altı ve üstü, yani yedi yüz elli yapsam yetiyor. E bir ara girerim ya sıralamaya. Bunu aslında bir K yapmayı da düşünüyordum. Ben normalde Primo'yu arkadaşlar bir K yapacaktım. Normalde zaten sekiz yüz elli yapmıştım Primo'yu. Fakat e, dün işte soygun gelmişti ya, pit stop haritası. Onunla bir Primo deneyelim dedik. Olmadı maalesef. Yani yapamadık. Hemen birazcık pes ettik. O yüzden yani bilmiyorum. Başka arkadaşlar alıp yaz tatilinde artık kasarım. Bir sürü arkadaş var. Sakus bile var yani. Sakus'u bilen bilir. Neyse bu videoluk da bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.